Ancak yayından önce size bir şey göstermek istiyorum. Ee, bugün işte, e, bilgisayar başındaydım. Ee, sonra bir ara kalktım. Ee, işte kızımla biraz vakit geçirdim. Sonra, e, dedim ki yani bir oturayım bilgisayar, bir ufak bir işim vardı dedim. Ufak şu işime bir bakayım, bir şeye bakmam gerekiyordu. Ee, E-Devlet üzerinden, şey, sağlıkla ilgili. Tam ona bakarken Twitter açık kalmış. Dedim şu Twitter'ı bir kapatayım. Bir açtım. Önümde şu. Nerede? Dur. Önümde bu. iki saniye olmuş. iki, e, şey pardon, altı dakika olmuş ben açtığımda. Ki ben yazdım filan yani. Paylaştı, Enis Doko sildi. Ama paylaştı, böyle kaldı. <laughs> Şans mı, tesadüf mü bilmiyorum. Enis Doko'nun şanssızlığı mı? Aha işte Türkiye'deki doçentler. Okuyabiliyor musunuz arkadaşlar? Bu arada okuyabiliyor musunuz? Teşekkür ederim. Sağ olun. Ee, yayını biraz yapıp bitirip sonra gidip hemen yatıp dinleneceğim zaten. Okuyabiliyor musunuz arkadaşlar? Enis Doko'nun yazdığını okuyabiliyor musunuz? O konuda bana bilgi verir misiniz? Bakmayın. Şöyle açarsam. Bunu da okuyabiliyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel ya. Müthiş. Ben hoşuma gitti. <clears throat> Abi körüm. Koklayarak bile okudum. <clears throat> Bakın gördüğünüz gibi ben cevapladığımda altı dakika olmuş daha paylaşalı. Hemen sildi zaten. Hemen sildi yani hemen. Hop uçurdu gitti. Hemen silme şeyi de hemen akabinde miydi onun? He, bak, he, hemen sildi bak. Bak bak. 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 Bu bak iki saniye olmuş. Yani ben paylaştıktan beş dakika sonra baktım. Bakın aynı paylaşım beş dakika sonra bu tweet, tweet yazarı tarafından silinmiştir. Paylaştı, sildi hemen. Ha, niye siliyorsun? Ne kadar güzel, kalsın işte. Kalsın kalsın. Bir Atatürk, Atatürk'e deccal diyen, Mustafa Kemal Türk'e laf söyleyen, kendisini peygamber ilan eden, peygamber olmayan peygamber, kendisine peygamber demeyen peygamber, Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük yobazlarından birinin fen bilimlerine verdiği önemi öğrenmek istiyorum ben ya. Isparta ya Üstad Said Nursi. Üstad? Bunu diyen adam doçent doktor. Bak, doçent doktor Enis Doko. Felsefeci, fizikçi.
Bunu diyen adam Orta Doğu Teknik Üniversitesi mezunu. Yani memleketin, bak bu, bu, bu hiç şey, alakası yok. Sakın kimse bunu şeyle algılamasın ha. Yani ateistlik, Müslümanlık falan bilmem ne. Bırak ateistlik bir kenara. Ben Müslüman olsam bunu paylaşırım burada bu şekilde. Çünkü bu adam, Said denilen adam, İslam'a göre lan yobazın önde giden herif. Adam akli denge, ya Abdülhamit akli dengesi yerinde değil diye bu herifi tımarhaneye atmış. Ya Abdülhamit, düşün. Abdülhamit'in bak bak yüz sene önce yaşamış olan ve bugün bizim ya bu adam ne kadar iptidai ya da ne, ne kadar baskıcı ya da ne kadar işte e, istibdat dönemi değil mi? Çok böyle hani e, e, otokratik bir yapısı var. Çok böyle despot bir yapısı olan bir padişahtır ikinci Abdülhamit. O bile bak o bile ikinci Abdülhamit bile adamı akıl hastanesine atmış. Senin doçent doktorun üstad diyor herife ya. Üstad diyor. Ve niye utanıp siliyorsun? Hani neden utanıp siliyorsun? Şimdi bugün burada Kurtuluş Savaşı belgesini anlatacağız. Bu çok önemli diye buraya aldım. Yoksa konuyla da bağlı çünkü. Çünkü bu Said gibi yobazlar yüzünden biz Kurtuluş Savaşı ile ilgili bugün oturup bunları yapmak zorunda kalıyoruz. Birazdan göreceksiniz. Efendim Mustafa Kemal Atatürk e, padişahlığı kaldıracağını, hilafeti kaldıracağını söyleseydi kimse onun peşinden gitmezdi diyenlere buradan müftüden cevap ver. Bak müftü müftü. Ateist Darwin'den, Charles Darwin'den cevap vermeyeceğim burada. Oturup size müftüden cevap vereceğim. Müftü müftü. Size müftünün camide verdiği cuma vaazından cevap vereceğim. Bunun ateistlikle, Hristiyanlıkla, Müslüman hiç alakası yok. Hiç alakası yok. İster ateist ol, ister ne olursan ol. Bu ülkede, bu ülkede seküler yaşayan, bu ülkede çağdaşlığı savunan, bu ülkede Mustafa Kemal'in ilkelerini savunan, bu ülkede, bu ülkede Said'in İslam'a karşı gelen, şirk koşan bir yobaz olduğunu düşünen milyonlarca Müslüman var. Ben de hepsinden özür dilemeli bu. Efendim siz göremiyorsunuz ya, siz Müslümanlar var ya, bu Üstad Said Nursi'nin ne yaptığını göremiyorsunuz siz. Körsünüz hepiniz. Bu resmen bu demek. Sonra gelip bana Enis Doko'yla bazen <laughs> bahsediyorlar. Ulan adam bu. Üstad diyor herife. Gitmiş önünde resim çektirmiş filan. Şimdi bunların insan şu soruyu soruyor. Bu adam nasıl doçent doktor oldu? Hayır, hayır. Ya da bir doçent doktor nasıl böyle bir şey yapabilir ya? Ya Said dediğin adam Said-i Kürdi otuz bir Mart isyanını çıkartmış. Bu memlekete Abdullah Öcalan kadar zarar vermiş bir adam.
Ha Şeyh Said, ha Said Nursi, ha bebek katili. Tek farkı var. Biri silah kullanmış, biri lisale. Lan ha Adnan Oktar, ha Said Nursi. Ne fark eder? Bu adam, bu ya Said Nursi dediğin adam, yani Said-i Kürdi dediğin adam otuz bir Mart isyanında kadınların peçe takması ile ilgili <laughs> yazıları olan yobazın önde gideni bir adam. Herif deli ya. Akli dengesi yerinde değil herifin. Narsist bu herif. Ha sen, sen nasıl bir doç, bu ülkenin bir doçent doktoru, kusura bakma, bu ülkenin bir doçent doktoru nasıl bir Said Nursi üstad der ya? Biri bana bunu anlatsın. Nasıl biri üstad der? Bu herif bir numaralı Atatürk düşmanı diyorum ya. Elmalılı Hamdi Yazır'a Kur'an'ı Türkçe çeviren, işte bugün kim var Kur'an'ı Türkçe çeviren? Edip Yüksel mi? O da aynı. İşte Süleyman kimdi ya? Bir tane vardı ya. Diyanet, eski Diyanet şey var. Yaşar Nuri Öztürk. Edip Yüksel. Ondan sonra Ömer Nasuhi Bilmen. Ondan sonra aklınıza kim geliyorsa. Türkçe, Kur'an, Türkçe Kur'an yapan. Hepsi bu Said denilen yobaza göre karnı haramla doldurulmuş kafir ya. Bildiğin. Said yobazın önüne gideni bir herif. Ve bu adam doçent doktor anasını satayım ya. Sordum. Dedim ki merak ediyorum. Bu fen bilimlerine verdiği önem neymiş ya bu adamın? Fen bilimlerine hangi önem vermiş bu Said? Yani bu kadar parlatıp göklere çıkarttığınız bu yobazın hangi önemi var? Bak hiç alakası yok. Çık Muhammed'i istediğin kadar sabahtan akşama kadar öv. Hiç şeyim yok. Tamam inanıyorsun. Peygamber olduğuna inanıyorsun. Amenna. Neyse. Musa'yı öv, İsa'yı öv. Amenna. Hadi diyeyim ki Ali'yi, Ömer'i de övdün. Fark etmiyor. Lan Said, Said. Bu işin bu, bu, bu bir siyaset. Bu din değil. Bu adam vakti zamanında bu ülkenin altını oyan, bu ülkenin altını oyan dincilere malzeme olmuş yobazın önde gideni. Bu bir proje bu adam. Bir proje. Daha araştırmalarım devam ediyor. Bakalım Kurtuluş Savaşı'ndaki durumuna da bakıyorum. Bu adamla ilgili, bu Said denen adamla ilgili bak ben değil ha. Birçok Müslüman bu Said denen adamın nasıl bir yobaz olduğunu anlatmakla uğraşıyor. Birçok Müslüman. Bu da diyor ki sen Müslümanlara diyor ki siz göremiyorsunuz ne yazık ki diyor, göremiyorsunuz. Kendisi görmüş. He, ODTÜ'de öğrettiler değil mi sana Said Nursi'nin üstad olduğunu? Satayım ya. Ya bu ülkenin Doçent doktoru buysa bunun bu adamın yetiştirdiği öğrenciden ne olur siz tahmin edin arkadaşlar. Yani insanın hani kanı beynine sıçrar diye bir şey var ya, tamam anladık hani Müslümansın, savunuyorsun, bilmem, tamam hepsi tamam da ya abi Mustafa Kemal Atatürk'ün düşmanına üstad demek ne ya? Üstad demek ne? Hiçbir bilmiyorum. O neo-nurcular bugün, o neo-nurcular ve bu Said'in öğrenci şakirtleri bugün o e, yok işte efendim Sözler Köşkü'nde yok bilmem ne de verdikleri eğitim bir izlese, bir gidip bir baksa belki hoşuna gidecek, onu da bilmiyorum ama biz Feyyaz'ı buraya konuk almıştık. Onların nezdinde söylemiyorum ama bazı Said-i Nursi'cilerin işte yurtları bilmem nesinde bir numaralı Atatürk düşmanı yetiştirdiğini herkes biliyor bu Türkiye'de. Senin üstad dediğin adamın peşinden gidenler bu ülkede Mustafa Kemal Atatürk düşmanı yetiştiriyorlar. Hayır, madem sayı üstad, bir dakika. Madem üstad diyorsun, Said-i Nursi diyorsun. Niye sildin o zaman? Ben bunu alıp alıntıyınca ben bak bu Atatürk ilerleme düşmanı niye sildin o zaman? Hala üstad olduğunu düşündüğün için mi sildin? Olmadığını düşündüğün için mi sildin? Niye sildin biliyor musun? Utandı çünkü. Niye sildi biliyor musun? Aa bir dakika dur pardon bir şey açık çıkarttık dedi. Biz Said-i Nursi'ye üstad dedik. Müslümanlara kör dedik. Said-i Nursi'ye üstad dedik. Bir de herifi tuttuk. İmani meselelere ve fen bilimlerine verdiği önem gibi saçma sapan, kusura bakmasın ama yani mantıklı bir insanın söyleyemeyeceği, Said'i tanıyan bir insanın hiç söyleyemeyeceği saçma sapan bir cümle kurdun orada. O yüzden bununla başlayayım dedim bu ikinci bölüme. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu Enis Doko'nun ha, bunu e, isteyen varsa abi ben de bu resmi istiyorum. Enis Doko ile ilgili bu resmi ben de istiyorum diyenler varsa bu videonun altına linkini paylaşayım hemen. Durun. Hiç kıpraşmayın. Dur dur. Dur. Paylaşayım hemen. Yarın öbürsü gün Enis Doku'yla falan bir yerde karşılaşırsınız. Bir Enis Doku'yu savunan bir adamla karşılaşırsınız. Bunu şak diye suratına yapıştırın. O da neyi anladığını görsün. Yarın öbürsü gün olur da bir Twitter'da filan bir Enis Doku'nun bir şey söylediğini şey yaparsa sen önce bir dakika dur bakayım. Sen şu Üstad Said Nursi dediğin adamın verdiği film, film şey fen bilimlerine verdiği bir önemi bir anlatsana diyebilirsiniz. Bundan sonra bence Enis Doku'nu ben yerine Twitter'ımı kapatırım. Yemin ederim Twitter'ımı kapatırım. Çünkü bundan sonra her gün yazacağım. Her gün ahtım olsun. Her gün buna diyeceğim. Nerede kardeşim bu fen bilimlerine verdiği önem neymiş bunu ya? Ya beni engelleyecek, banlayacak ya da ona cevap verecek. Öyle yok öyle. Mustafa Kemal Atatürk'ü sen e, Deccal diyen adamı öyle üstad müstad diyemezsin sen bu ülkede. Yürü git başka bir ülkede o zaman doçent doktorluk yap. Mustafa Kemal'in kurduğu bir ülkede Mustafa Kemal'e Deccal diyen Atatürk düşmanlarına üstad diyemezsin. Diyen adamdan soracağız hesabını.